Taraftar gözüyle Trabzonspor kanalına hoş geldiniz. Evet, Trabzonspor'u değerlendireceğiz. Dün yaptığım videodan sonra bugün böyle bir video çekeceğimi hiç düşünmezdim aslında. Size dün videoda da aynı şekilde söylemiştim. Bundan sonra transferler gelecek. on gün içerisinde iki transferi bitireceğimizi size ifade etmiştim. Ama dün video yüklediğim anda, YouTube'a yüklediğim anda Instagram hesabımdan çok fazla mesaj geldi. Abi Uğurcan Galatasaray transferi oluyor. Doğru haber mi? Çoğu takipçime hayır, yalan haber diye mesajlar attıydım. Gerçekten hani olacağını düşünmüyordum açıkça söylemem gerekirse. Çünkü Fenerbahçe de istiyordu ve başkan televizyonlara çıkıp isterseler yirmi, istersen yirmi beş Uğurcan'ı İstanbul içerisinde satmayacağım. Ben bu kulübün başkanı olduğum sürece Uğurcan İstanbul takımlarına gitmeyecek diye ifade kullanmıştır televizyonda ve ben buna güvenmiştimdir. Ve çoğunlukla yönetime ve başkanın dediklerine çok fazla güveniyoruz taraftar olarak ama şimdi gene gördük ki e, güvenmekle e, kötü yaptık. Çünkü e, bizim başkan, birazdan da ona geleceğim. E, bizim başkana fazla güven olmuyor maalesef. E, çok fazla mesaj aldım bugün. Gerçekten Instagram hesabıma çok fazla mesaj aldım. Herkes çok öfkeli, çok üzgün. Böyle bir şey hiç bir taraftar beklemiyordu. E, üç tane konum var. Yani yönetim başkanı Ertuğrul Doğan bir konum. İkinci konum Uğurcan transferi konuşacağız. Ne kadar e, maaş alacak? Çünkü çok önemli detaylar var bu konuda. Hani hani bu videodan sonra kafanız karışabilir diye söyleyebilirim. Çünkü ben anlayamadım açıkçası. İkinci konum Uğurcan'la ilgili. Üçüncü konumda taraftarlar neden suskun? Taraftar grupları neden suskun? Evet, Ertuğrul Doğan'a geleceğim. Trabzonspor'un başına geldiğinden beri gerçekten çok kötü bir yönetim var. Yani Ahmet Ağaoğlu olduğu zaman beş senelik zaman içerisinde dört tane kupa kazandı Trabzonspor. iki tane Süper Kupası, bir tane Türkiye Kupası, bir tane Süper Lig Kupası ve Süper Lig, e, Türkiye Süper Lig Kupası'ndan sonra şampiyon olduğumuzdan sonra dört ay içerisinde maalesef başkanımız ayrıldı ve Ertuğrul Doğan başa geçti. Ertuğrul Doğan başa geçtiğinden beri hiçbir olumlu hareket yok. Gerçekten bazen düşünüyorum ki Ertuğrul Doğan bence Trabzonspor'un başına Trabzonspor'u bitirmek için geldi. Yani başka bir açıklaması yok. Hep orada hep e, yalan dolan, gerçek olmayan e, açıklamalar yapıyor. E, ne bileyim e, Trabzonspor iki tane yıldız transfer alacak. Hiç kimsenin beklemediği bir transfer. Herkesin wow nasıl Trabzonspor bu oyuncuları aldı diye çok fazla açıklaması oldu. Aynı şekilde Uğurcan'la ilgili. Bu gerçekten bizi çok üzüyor ve bana aklıma bir şey geliyor. Bir açıklaması vardı. Eğer ben Trabzonspor'un kötü gidişatını gördüğüm anda direkt istifa ederim diye bir açıklaması vardı. Ben de Trabzonspor taraftarıyım. Ben de sizin gibiyim. E o zaman niye sen istifa etmiyorsun? En, beni en çok üzen, beni en çok biraz sinir eden aslında sürekli böyle kötü gidişatta e, kabuğuna çekilip açıklama yapmam beni gerçekten deli ediyor. Yani sürekli kabuğuna çekiliyorsun, açıklama yapmıyorsun. Aynı şekilde şimdi iki yüz tane transferlerle beraber kendini affettireceğini düşünüyorsun. Katiyen öyle bir şey değil. Uğurcan bizim kırmızı çizgimizdir. otuz altı milyon euroyu bırak, yüz milyon euro bile verseler biz taraftar olarak bunu yine kabul etmezdik. Aynı şekilde on milyon euro verseler Avrupa'ya gitsin mi dese, deseler bana veya taraftara veya yüz milyon euro verip de Galatasaray, Fener, Beşiktaş'a gitsin mi diye sorsalar taraftara biz deriz ki on milyon euroyu bize ver, Avrupa'ya gitsin. İstanbul takımlara gitmesin. Biz gerçekten böyle düşünüyoruz. Ama maalesef Ertuğrul Doğan gene yakışanı yaptı. Zaten kendini böyle yapıştırdı, Japon yapıştıracak koltuğa. Buradan kalkmıyor, gitmiyor. Her gün de biraz daha yapıştırıyor kendini. Çekip alacağız diye korkuyor. Böyle bir şey olamaz. Japon yapıştıracağına yapışmış. Çık gitmek istemiyor, şey yapmak istemiyor. Diyorum ya, Trabzonspor gel, galiba batırmaya geldi e, bu başkan. Biz taraftarlar olarak ne yapıp edip bu başkanı buradan, bu koltuktan çek, çekip almamız gerekiyor. Ne bileyim ipten bağlayıp mı çekip alacağız bilmiyorum ama almamız gerekiyor. Çünkü gerçekten böyle gidişat, kötü gidişat. Ertuğrul Doğan'a geçmek istiyorum. Uğurcan'a geleceğim. Yani Uğurcan iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda, şampiyonluk sezonunda tam e, kupayı kaldırdığımızdan sonra bir hafta sonrası Uğurcan'la aynı otelde kaldım. üç gün boyunca. Burada çok fırsatım oldu. Beraber konuştuk. Hatta böyle bir iki saat beraberdik yani. Bana dedi ki abi ben Avrupa'ya gitmek istiyorum. Türkiye Ligi hani tamam iyi hoş şampiyonluğumu yaşadım. Yani C F'ime şampiyonluğu koydum. Ben Avrupa'ya gitmek istiyorum. Orada mücadele etmek istiyorum. Çünkü Türkiye seviyesi hani lig seviyesi kötü. Bana öyle dedi. Ben ona dedim ki yani Uğurcan sana açık konuşmam gerekiyor. Ben sen, yani Trabzonspor'da kalırsan ben mutlu olurum. Çünkü çok iyi kalecisin. Belki daha fazla şampiyonluklar elde edebiliriz. Ama seni anlıyorum. Öyle bir konuşmamız geçtiydi. Ondan Uğurcan'ın Galatasaray'a gidişine çok şaşırıyorum. Ve bir, bir, bir şeyde yüzünden daha şaşır, şaşırıyorum. Bunu da size ifade edeceğim. Şimdi otuz altı milyon euroya gidecek değil mi Uğurcan? Şimdi bakıyorum Uğurcan Trabzonspor'da iki nokta iki milyon euro kazanıyordu. Ve Galatasaray'da şu an yüz on milyon Türk lirası kazanacak. Euro'ya çevirdiğimizde iki nokta üç milyon euro oluyor. Yani yüz bin euro fazlası için Galatasaray'a mı gidecek e, Uğurcan ya? Üstelik açıklama yaptığında e, Instagram üzerinde açıklamada ne yazdıydı? Ertuğrul Başkan'a teşekkür ederim, yönetime teşekkür ederim. Kontratımda iyileştirme yapmak istediler maaşımla ilgili. Ya öyle yazdığına göre demek ki Ertuğrul Doğan demiştir yani iki nokta sekiz üç milyon sana vereceğim. Neden o zaman bir futbolcu Trabzonspor'dan gitmek istesin? Ya zorladılar, öyle düşünüyorum.
Ya da gerçekten onun beyni çalışmıyor. Ya da Trabzonspor tamamen kafasını bitirdi. Trabzonspor'un gidişatını görüyor. Aşağı doğru gidişatını görüyor. Ve korkup gitti. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor. Yani sen yüz bin euro daha fazla kazanacağın için yani İstanbul takımına gider misin? Bir Trabzonspor insanı olarak, Trabzonlu olarak. Trabzonluluğunu geçiyorum. Trabzonspor taraftarı olarak. Çünkü Trabzon, bazı Trabzonlar da Trabzonspor'u tutmuyor. Böyle hainler de aramızda var tabii ki. Hani artık yorumlarınıza siz yazarsanız çok sevinirim. Bu beni gerçekten düşünüyor. Trabzonspor'da iki nokta iki milyon euro alıyorsun. Galatasaray'a iki nokta üç milyon euro alacaksın. Bir de başkan diyor ki Trabzonspor'un başkanı. Trabzonspor taraftarısın. Senin kontratını iyileştirme yapacağız. iki nokta sekiz üç milyon euroya kadar çıkar. Sen bizim kaptanımızsın. Kaptanıma vermek istemiyorum. Tuhaf. Gerçekten tuhaf. Trabzonspor'un yani bu kadar çok fazla paraya ihtiyacı var mıydı? Biz Papara Park'tan bir nokta beş milyar Türk lirası almadık mı? Kartal projesinden dört nokta iki milyar para kazanmadık mı? Biz borcu falan kapatmadık mı? Biz finansal açığı düzeltmediydik mi? Anla, anlam veremiyorum. Artık e, size bırakıyorum. Üçüncü konuma geleceğim. Taraftarlar. Gerçekten çok üzücü. Taraftar gruplarımız gerçekten çok suskun. Hani benim aklıma gelen sadece ben eskiden Trabzon'a gittiğimde e, bilet bulamadığımda taraftar gruplarından kombine alıyordum. E, örnek verdim yüz yüz elli e, T L'yi alıyordum. Giriyordum maça. Çıkışta orada abiler duruyordu. Kombineyi veriyordum. Olay bitiyordu. Para kazanıyorlardı yani. Kombineden para kazanıyorlardı. Sırf ko- bedava kombine aldığınızdan dolayı mı tepki göstermiyorsunuz? Para mı alıyorsunuz? Bu, yani neden bir tepki yok? Yani bu Trabzonspor yani bizim hobimiz, her şeyimiz. Hani biz boş boşuna mı biz paralı taraftar değiliz de hiçbir tane taraftar doğru düz tepki göstermiyor. Bu beni gerçekten çok rahatsız ediyor. Tabii taraftar gruplarına e, ait olmayan taraftarlar çok fazla tepki var. Yorumlar, e, Instagram'daki sayfalar. Böyle devam edin. Hiç pes etmeyin lütfen. Çünkü biz pes edersek bu başkan bizi tamamen bitirecek. Trabzonspor'un e, dik duruşunu, her şeyini yok edecek. Gerçekten. Yani bir kimliğimiz vardı. Artık o kimlik kayboluyor. Hani o kadar fazla mesaj alıyorum ki, o kadar fazla mesaj alıyorum ki Instagram hesabımdan. Bu kadar fazla mesaj aldığımı hatırlamıyorum. Hepsine hepsine bile cevap yazamıyorum. Hepsine yetişmeye çalışıyorum ama onlara da hepsine yazamıyorum. Ya abi bu ne? Ben artık Trabzonspor maçlarını seyretmem. Forma almam, kombine almam, şunu almam, bunu almam. Bu e, başkan gelene kadar maç seyretmem. Ya bu çok üzücü değil mi? Taraftarımız ağlıyor. E, ne bileyim abiler e, çocukların ismini Uğurcan ismini koyuyor. E, gidiyor Uğurcan ismini e, siliyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bizim çocuklarımız Trabzonsporlu olarak e, büyümeyecek mi ya? Sırf bu başkanı yüzünden, bu başarılı, başarısız başkan yüzünden hani böyle şeyler yaşıyoruz. Gerçekten çok rahatsız edici ya. Yani artık ayağa kalkma vakti geldi. Eğer Uğurcan gidiyorsa, eğer kaptanımız gidiyorsa bu, bu, bu yönetim bir hafta içerisinde gitmesi gerekiyor ki herkes diyecek ki bak Trabzonspor taraftarı kulüpten daha büyük. Kap, başkan kaptanı yolladı ama başkan da istifa etti, istifa ettirildi. Eğer biz bunu yapmazsak herkes bizimle dalga geçecek.
E, eskiden böyle bir şey var mıydı ya? Rahmetli Cemil Usta. Sadece onu diyorum. Onur Recep Kıvrak diyorum. E, Emre abi de güzel e, bir e, video paylaştı. Emre abi İstanbullu. Onur e, e, İzmirli. Bu adamlar hakiki Trabzonsporlar. Bu adamlar efsaneler. Sadece bunu söylemek istiyorum. E, bir de bunu demek istiyorum. Yani gerçekten bizim yönetim hani eğer yollayamayacaksak onu, kalacaksa e, Konyaspor'un kalecisini istiyor. bir milyon euroluk kaleci, kaleci yirmi yaşında. Evet, fena bir kaleci belki değil. Ama Konyaspor tabii görüyor. otuz altı milyon euro al- alıyorlar Uğurcan için. Bunlarda para var. Biz ne bileyim bir milyon euroluk oyuncuya yedi sekiz soralım. yedi sekiz soruyorlar şu an Trabzonspor'a. Bizim başkan da o kadar akıllı bir adam değil galiba. Galiba bunu kabul edecek. Kabul edecek. Ben ondan tavsiye bana söyleyeyim burada. Alacaksan kalecini yurt dışından al. Buradaki adamlar yani çok fazla belki takip etmiyordur, bilmiyordur. E, belki gene aynı şekilde bir e, şey denerler ama satarlar diye düşünüyorum. Ama Türkiye'de bir herhangi bir oyuncu alacaksan şu an yani sana çok pahalıya satarlar. Böyle bir video oldu. Bana katılıyor musunuz? Çok merak ediyorum. Videonun sonuna kadar gelen herkese çok teşekkürler ederim. Biraz heyecanlı, biraz öfkeli e, konuştum. E, öfkeli konuştum. Gene kendimi iyi tuttum. Ama gerçekten hep beraber bu yönetimi yollamamız gerekiyor, kurtulmamız gerekiyor. Trabzonspor Kulübü'ne bunlar yakışmıyor. Bir dahaki videomda inşallah yönetimi yollamış oluyoruz. Onun videosunu çekmiş oluyoruz. Transfer demiyorum, yönetimi yollamış oluyoruz. Ben elimden geleni yapacağım. Siz de elimden gelenizi her şeyi yapın. Bir dahaki videoda inşallah görüşürüz. Hayırlı günler.